yirmi bir Aralık Pazar, Yetimlik, Çağları Aşan Yoksunluk. Yetimlere mallarını verin, temizi pis olanla değişmeyin. Onların mallarını kendi mallarınıza katarak kendi malınızmış gibi yemeyin. Çünkü bu büyük bir günahtır. Cahiliye döneminde yetimler üzerinde kurulan baskı ve onların haklarının gasp edilmesi ayetlere konu olmuş, Yaradan bütün müminleri yetim hakkı hususunda uyarmıştır. Yetimlerin mallarını haksız olarak yiyenler şüphesiz karınlarına ancak ateş dolduruyorlar. Kendisi de bir yetim olan Peygamberimizin üzerinde hassasiyetle durduğu konulardan biridir yetimler. O yetimlerin hor görüldüğü, mal varlıklarının gasp edildiği, evlilik gibi temel konularda bile özgür iradelerinin ellerinden alındığı bir topluma uyarıcı olarak gelmiş, yetimleri, kimsesizleri kanatlarının altına almıştır. Yetimlik kimsesizliktir. Yetimlik sadece anne babadan yoksunluğu ifade etmez. Ebeveyn sevgisinden yoksun nice çocuklar da aslında dünyada yetim kalmıştır. Örselenmiş bir çocuk ruhunun faturasını bütün bir toplum öder. Geleceğe toplumdan, yaşamdan alacaklı nesiller bırakmak istemiyorsak önceliğimiz çocuklar olmalıdır.